Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Saygıdeğer Başbakanım, kıymetli milletvekilim, milletvekili adaylarımız, il koordinatörümüz, çok değerli ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin, Cumhur İttifakımızın kıymetli ilçe başkanları, saygıdeğer meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, odalarımızın, S T K'larımızın çok değerli başkanları, yönetimleri, il dernek başkanlarımız, ilçe ve köy dernek başkanlarımız, kıymetli Sultanbeyliler, değerli hemşehrilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu salonda ve üç kat diğer salonlarda bulunan bütün misafirlerimizi saygıyla selamlıyorum. Ve bugün bizleri yalnız bırakmayan kıymetli Başbakanımıza da sizlerin adına özel teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Başbakanımızın Sultanbeyli'nde, ilçemizde çok büyük emekleri var. Allah kendisinden razı olsun. Hem bakanlığında, özellikle Başbakanlığı döneminde hukuki olarak yüz on yıllık Osmanlı döneminden itibaren hukuki olarak devam eden Sultanbeyli'nin mülkiyet meselesini de çıkartılan iki özel yasayla meclisten geçmesiyle beraber tamamlamış olduk. Bugün itibariyle Sayın Başbakanım kırk altı bin vatandaşımıza tapularını teslim etmiş olduk. Bu vesileyle de kıymetli Başbakanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum.
Milletiyle devlet.
Ben özellikle bugün teşrifleriyle bizi onurlandıran Sayın Başbakanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Belediye Başkanımız da bahsetti. Sultanbeyli'nde çok emeği var, hakkı var. Sadece Sultanbeyli değil, Türkiye'nin her yerinde Türkiye'yi yol ağlarıyla birbirine bağladı. Şu anda da gönül ağlarıyla birbirine bağlıyor.
Türkiye'nin yeniden inşasında rol alan Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, dava arkadaşı, AK Parti Genel Başkanvekilimiz, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün ak ak ak. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden ak ak ak. Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün ak ak ak. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcı.
Evet, Sultanbeyli'nin saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Gecemiz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Değerli kardeşlerim, şimdi size şunu soruyorum ve kuvvetli bir cevap istiyorum. Şimdi pazar günü yapılacak seçimde öyle yüzde bir, yüzde yarım değil, yüzde elli artı bir değil, yüzde elli artı onla Cumhurbaşkanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı seçmeye hazır mı Sultanbeyli? Hazır mısınız? Yeni bir rekora imza atacak mıyız? Bu da Sultanbeyli'ye yakışır. Sultanbeyli zaten her zaman bir numara. Allah nazardan saklasın. Sultanbeyli'nin açık ara birinci olmasını bekliyorum değerli kardeşlerim. Hazır mısınız? Yeni bir başarıya imza atacak mıyız değerli hanımefendiler? Allah sizden razı olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim ülkemize, milletimize karşı plan kuranlara fırsat vermesin. Yapılacak seçimlerin milletimiz için, geleceğimiz için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik.